Sonra ertesi yıl oldu, 2000 yılı. Anneme ben bu yılda 10 Kasım'da Anıtkabir'e gitmek istiyorum diye söyledim. Daha sonra lise 2'de de 10 Kasım'da Anıtkabir'e gittim. Ancak o yıllardan kalan bir fotoğraf bulamadım. O yüzden o yıllardan kalan bir fotoğraf size paylaşamıyorum. Lise 3. sınıfta bir sene ÖSS'ye çalışmak için 10 Kasım'da Anıtkabir'e gitmedim. Daha sonra Gürcistan'ın Tiflis Devlet Tıp Fakültesini kazandım. Oradan Ankara 35 saatti. Annem bana 10 Kasım'da Ankara'ya gelecek misin diye sordu. Beni özlediğini, bu yüzden Ankara'ya gelip beni görmek istediğini söyledi. Anne dedim, sen beni görmeye Ankara'ya gelme, ben İzmir'e de gelirim dedim. 35 saat yol tepip Tiflis'ten Ankara'ya otobüs ile seyahat ettim. Ve 10 Kasım'da saat 9'u 05 geçe Anıtkabir çevresinde oldum. Şimdi sizlerle Türkiye'ye girerken Göztepe atkısıyla sınırda çektiğim fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Tıp 1. sınıfta Anıtkabir gezimden birkaç adet fotoğrafı sizinle paylaşmak istiyorum. Mevlana'dan Hacı Bektaş Veli'ye, Hakkari'den Edirne'ye, doğusu, batısı hepsi ayrı bir dünya. Bir başkadır benim memleketim.